Bakanlar hemen hemen hepsi de birer pembe tablo çizmişlerdir. Hatta bir bakanımız yoksulluğu yok ettik ve refahı paylaşıyoruz dediği de dikkatlerden kaçmamıştır. Dikkatimizi çeken yine Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'ın bütçeyi sunarken kazan kazan tabirini önceledi. Bütçenin son konuşmasında da yine kazan kazanla bitirdi. Hiç anlayabilmiş değilim ama bir takım övücü sözleri söyledikten geliştik ve dünyada belirli sıralara girdik, şu kadar yüceldik, bu kadar kalkındık dedikten sonra itirazlar üzerine de siz anlamazsınız bunlardan diyerek haddini aşmıştır maalesef. Bu kazan kazan nedir, kim kazanıyor? Bu soruyu sormak lazım. Sayın Cumhurbaşkanı biz devleti şirket gibi yönetiriz demişti. Onun için mi sürekli kazan kazan söyleniyor? Ama kazanın hangi tarafında kim var belirsiz. Eğer şirket gibi idare ediliyorsak niye devlet ve millet bir kere kazanmıyor? Niye hep belirli belirli tarif edilen ihale yasaları yüz seksen kere değiştirilerek belirli tanımlanan kişilere gidiyor ve onlar hep kazan kazan oyununu onlar oynuyor. Ben doğrusu şirketler kar amacı güder ama devletler ise ülke bütünlüğünü amaç edinmiş siyasi ve sosyal organizasyonlardır, tüzel kişiliklerdir.